Ummadığınız yerden para ve rızık gelmesi için bu sureyi pazartesi ve çarşamba günü oku, tesirini gör. Allah'ın selamı ve bereketi üzerinize olsun değerli mümin kardeşlerim. Her bir dua, her bir sure, her bir zikir hazine değerinde. Kur'an'la ve sünnetle bir ömür geçirseydik büyük ihtimalle iki cihanda mesut, mutlu yaşardık diye düşünüyorum. Yine de hiçbir şey için geç değil. Rabbim inşallah bize iki cihanda da iyilik, afiyet, esenlik, güzellik, refah verir. Gelelim Tekasür suresinin hazinesine. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, Tekasür suresini okumaya devam eden kişi manevi alemde şükrü eda eden diye isimlendirilir. Bu sureyi her gün okuyanın işleri açılır, rızkı ayağına gelir inşallah. İmam Caferi Sadık radıyallahu anh buyuruyor ki bu sure yağmur yağarken okunursa inşallah Cenab-ı Hak günahları bağışlar. İkindinden sonra güneş batmaya yakın okunursa ertesi gün gün batana kadar Allah'ın enam ve muhafazasında olur. Baş ağrısına okunursa teskin eder, fayda verir. Tam ve yarım baş ağrısı için ikindinden sonra okunursa biiznillah geçer inşallah. Kabristana gelen kimsenin mezarın sağ yanına yani kıble tarafına ayak ucuna yakın durması, selam vermesi, ayakta çömelip veya oturup Bakara suresinin başını ve sonunu, Yasin-i Şerif suresini, Tebareke, Tekasür, İhlas ve Fatiha suresini okuyup meyyite hediye etmesi müstehaptır. Aynı şekilde Kur'an'ı hatmedip Tekasür suresi ve aşağıya doğru bütün sureleri okuması müstehaptır. Dünya evi ve uhre evi musibetleri defi için günde üç kere okunur. Devamlı meşgul olanlar kabir azabından emin olur. Zalimlerin yanına giderken bu sureyi okuyan kişinin gönlüne ferahlık ve sükunet gelir, korkusu gider inşallah. Cismi, bedeni olanların şerrinden muhafaza olur. Rızık ve maişet darlığında kelimelerin adetince otuz altı kere okumak ve devamlı meşgul olmak rızkı genişletir, darlıkları giderir. Maişet darlığında pazartesi ve perşembe gecesi iki rekat namazın ardından kırk defa bu sureyi okuyanların, Hakka tevassul edenlerin maişet sıkıntısı gider, ummadıkları yerden para ve rızık gelir inşallah Allah'ın izniyle.
İmanda yakın elde etmek isteyenler bu surenin ebced değeri bin yüz yirmi bir defa okumakla meşgul olunursa yakınları artar, ayrıca takvayı kazanır. Bu sureyi okuyanlar ani bir ölümle ölmezler inşallah. Ölmüş kişinin rüyada halini görmek isteyenler cuma gecesi iki rekat namaz kılıp birinci rekatta Fatiha'dan sonra Tekasür suresini, ikinci rekatta Nebe suresini okuyup namazın bitiminde bin bir defa bu sureyi okursa kişinin ahvalini gösterir inşallah. Allah'ın izniyle. Tam ve yarım baş ağrısı için Tekasür suresinin ikindi namazından sonra okunması çok faydalıdır. Bu bir kimse yağmur yağarken oturup üstünde yedi defa bu sureyi okursa Cenab-ı Hak o kimseye hesapsız sevap ihsan eder. Bir kimse yağmur yağarken hem Tekasür suresini okumaya devam eder hem de yağan yağmuru bir kap içerisine biriktirmeye çalışırsa biriktirilen bu su her hastalık ve her niyet için çok faydalıdır. Tekasür suresini okumayı bir tatil haline getiren kimse hayatında fakirlik nedir bilmez. Dünya evi ve uhrevi musibetlerden korunmak için günde üç defa bu sure okunur. Bu sureden alacağımız büyük dersler vardır. Hiç kimse zenginliğine, malına, mülküne güvenmesin. Malına, mülküne güvenip de Allah'ın ve peygamberinin emirlerini dinlemeyenlerin akıbetleri meydandadır. Nerede Karunlar, nerede Firavunlar, nerede Nemrutlar? Duha namazını kıl ki seni bütün gün kendi himayemde muhafaza edeyim. Resulullah Ekrem buyurdu ki, iki rekat duha namazını kılan kimse gafiller zümresinden yazılmaz. Her kim sabah namazı cemaatle kılar, sonra da oturur kimseyle konuşmadan ve güneş doğduktan sonra kırk dakika geçene kadar Allahu Teala'yı zikreder, sonra kalkar iki rekat duha namazı kılarsa onun için tam bir hac ve bir de umre sevabı yazılır. Bir kimse kuşluk namazını iki rekat kılarsa gafiller zümresinden yazılmaz. Dört rekat kılarsa abidler zümresinden yazılır. Altı rekat kılarsa o gün Allahu Teala'nın tahtı himayesinde olur. Sekiz rekat kılarsa çok ibadet edenlerin zümresinden yazılır. On iki rekat kılarsa cennet onun için bir ev ihsan olunur. Dilerim her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun.